Herkese merhaba arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayım. Oğlum Ayaz'la birlikteyiz aynı zamanda. Ve videomuzun konusunu merak ediyor musunuz? Etmiyor musunuz? <laughs> Açıkçası ben açıkça söylemek istiyorum. Oğlumu sünnet ettireceğiz inşallah. Sünnet ettireceğiz oğlumuz Ayaz'ı. Ayaz Bey. Ayaz Bey. Tabii hiç bu durumdan hiç haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok. Abisi. Ablaları gelin bakalım. Ablası, ablası. Öpün. Tamam, bırakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar, oğlumuzu sünnet için Bismillah. Doktoru gelmiş. Az önce telefonla görüştük ve doktorumuzu almaya gidiyoruz. Doktorumuz gelmiş. Doktoru almaya gidiyoruz. Tanımıyoruz. Ama caminin orada olduğunu söylediler ama hangi caminin acaba? Neyse, telefon elimizde. Şimdi aşağıda tekrar haberleşeceğiz. Daha sonra sünnet için evimize çıkacağız.
Zemin kat.
Evet, geldik.
Kapı açılıyor.
Hadi gel. Hadi gel, hazırla, hazırla. O sünnet yapacak değil mi?
Sen mi olacaksın sünnet diyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, çok şükür. Nasılsınız?
Elhamdülillah, biz de iyiyiz. Doktor hanginiz?
İkisi.
İkiniz de doktor. İyi, iyi maşallah. Bir günde kaç sünnet yapıyorsunuz?
Bir günde?
Evet. Yani üç, dört.
Yo, daha fazla.
Fazla.
10.
10.
Mesela, şey, mesela Ereğli biliyor mu?
Ereğli, evet biliyorum.
Çumra.
Evet, biliyorum.
Eskişehir.
Biliyorum.
Mesela Beyşehir.
Biliyorum.
Bunlar bana arıyor. Bir kişi ben gidemiyorum.
Anladım.
Gidemem. 10 kişi, 15 kişi hazırla gidiyorum.
Biz
Ama çarşıda 10, 15 öyle yani. Bir de hastalar var.
Hastanelerde yapmıyorlar korona tedbirlerinden dolayı. Biz o yüzden size müracaat ettik.
Evet.
Buyurun.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Merhaba.
Çocuk 2 aylık.
İyi, iyi. Şunu kaldır. Gerek yok.
Hop.
Tamam.
Nerede? Nergis.
Çağırma ya Furkan.
Çağır.
Ben yaparım. Sıkıntı yok.
Sorun yok değil mi?
Ha, evet.
معناتها الحجة امك اللي عم تحكي معي.
ليش ما اعطتنا رقمكم؟
ما عندي وحدات مشان هيك.
جوزك هو.
ليش ما
Ne diyor?
صرنا شنو بس؟
أهلك هلا ساكنين هنيك؟
Diyor. Numara niye Senin
Ne numarası?
Sizin numara niye?
Telefon.
Evet.
İsteseydiniz verirdik.
Yo yo onca.
Hani şey bahsetmek için konuyu falan yani aceleyle oldu ya her şey.
Yani mesela burada geldik.
He.
Kimi arayacak?
He tamam.
Size değil mi?
Acele acele olunca acele acele. Yok sorun, telefonumu verin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bitti. Yeter. Allah Allah.
Siz orada sağlıkçı mıydınız? Suriye. Sağlık.
Evet.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oğlumuzun sünneti tamamlanmış durumda. İnşallah hayırlısıyla.
Doktorun vermiş olduğu melhemi de hemen getirdik. Artık annesine emanet. Bakımlarını annesi tamamlayacak. Ve bu da ne var biliyor musunuz? <laughs> Onu saklayacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Sünnetimizi tamamlanmış bulunmaktayız. Kızlarım, kızımın da burası yara oldu. Otoparkta oynarken düşmüş, değil mi kızım?
Evet.
He, buraya yara bantı yaptık.
Evet.
Oksijenli suyla sildik.
Evet.
Sonra neydi şu tentürdiyotla temizledik. Pansumanını yaptık. Kızımın yüzünü de kardeşi cırmıklamış. Oraya da onu yaptık. Evet. Şimdi sünnetimiz de tamamlandı. Çok şükür. İnşallah bir hafta içerisinde iyileşecek oğlumuz.
Evet.
Oğlumuz şu an için uyuyor. Geçici bir süre tabii ki. Birkaç saatliğine. Evet arkadaşlar. Buraya gel. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Videomu beğendiyseniz Şşt, dur. Hadi, hadi açık kap. Evet arkadaşlar. Videomu beğenmişseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.